Aha, evet.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim şu an boş.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal il binasında düzenlenen vatandaş buluşmasında hem şehrin sorunlarını dinledi hem de Gençlik ve Spor Bakanlığı koordinasyonunda devam eden K Y K yurt inşaatlarını yerinde inceledi.
Gecikmesi olmuş başlarken. Şurada yüksek gerilim hattı var, hemen görünüyor. Yüksek gerilim, gerilim.
Milletvekili Köksal vatandaşlarla birebir görüşmelerin sahadaki çalışmalar kadar önemli olduğunu vurguladı.
Mağlulen ayrı var. Aynen.
Kahramanmaraş'ta yürütülen projelerin yakından takipçisi olduklarını belirten Köksal, sahada şehrimizin genel meselelerini değerlendiriyoruz. İl binamızda ise daha özelle bireysel konularla ilgili görüşmeler yapıyoruz. Bu sayede hem vatandaşlarımızın taleplerini daha iyi anlayabiliyor hem de çözüm yolları üretebiliyoruz ifadelerini kullandı.
Teşekkürler, sizler de geldiniz buraya, takip ediyorsunuz. Hani sahada buluşmakla il binamızda hani bir araya gelmek elbette ki vatandaşlarımıza daha farklı oluyor. Burada daha özel dertlerini açabiliyorlar ya da özel meselelerle ilgili hani görüşebiliyoruz. O yüzden daha iyi oluyor. Ee, sık sık biz hani AK Parti geleneğinde de hani teşkilatlarımızda böyle buluşmaları milletvekillerimizde yapılır. Kahramanmaraş'ımızda hep sahadaydık. Şimdi biraz daha böyle hani il binamızda birebir özel e, görüşmelerimizi yapmaya özen gösteriyoruz vatandaşlarımızla. E, sahada şehrimizin daha büyük sorunlarıyla ilgili e, takiplerimizi yapıyoruz. Elbette orada da hani bir araya geldiğimizde mahallesinin e, meselelerini söylüyorlar ama burada daha özel meselelerini bize açma imkanı oluyor. Hem de kadın olunca özellikle kadınların hani teveccühü daha fazla oluyor. Devam edeceğiz inşallah. Hani hem de vatandaşlarımızla bir araya gelip bizler de neler yapabiliriz farklı anlamda o yönden de hani bize bir yol gösterici oluyor. Sizlere teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Bugün e, hani e, pek çok yere de e, bu vesileyle baktık. Yurtlarımızla ilgili çalışmalar ne aşamada, onu da takibini yaptık. Ee, sağ olsun bakanımızla da görüştük. Ee, Gençlik Spor Bakanımızla da. İnşallah bir yandan hızlı bir şekilde gençlerimizi de ilgilendiren yönü e, size de aktarmak istedim. E, yurtlarımızın da tamamlanması için büyük bir çaba sarf ediliyor. Allah'ın izniyle böyle aşama aşama şehrimizi en güzel noktaya birlikte taşıyacağız inşallah.